Herkese merhaba bakın. Bugün uzun zamandır yine beklenen Five Nights at Freddy's 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü gece. Her gecede ayrı bir kendimi kaybediyorum. Bakalım. Bu geceye kadar gerçi fazla sıkıntı yaşamadık. Bir ikinci gecede çok zorlanmıştım. Ama gittikçe zorlaştığı için sıkıntı yaşayacağım. İkinci geceyi 5-6 kere de falan geçmiştim. Bunu kim bilir kaç kere de geçeceğim. Ve siz hepsini görmüyorsunuz onun. Ben çünkü kesiyorum 40 tane geçişimi izlemeyin diye, yok. Telefonla arayacak, illa arayacak, illa bir rahatsız edecek.
Hello, hello.
Bir saniye, bir saniye, alışmam lazım. Oyunun hızına alışmam lazım. Her şey daha zorlaşmaya başlıyor. Her şey daha zorlaşmaya başlıyor.
Foxy ever appear in the hallway?
Dur, ışık nerede ha?
Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite.
Ne oldu? Çocuk geldi. Çocuk geldi, daha dur, çocuk niye geldi?
They tried to remake Foxy, you know? They thought the too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly kids, To keep the children
Allah! Aa, açılmıyor. Allah, Foxy. Foxy daha dur, çok hızlı oluyor her şey. Adamı dinlemeye çalışıyorum bir yandan. Bir yandan her şey çok hızlı oluyor.
kids these days just can't to themselves.
Var mı gelen giden? Sar sar sar, müzik kutusunu sar.
The staff literally had to put Foxy back together
Foxy! Böyle ışığım olmadığı zaman daha çok basacakmışım. Daha çok basmam düzelmesini sağlıyormuş.
Eventually, they just stopped trying and let take apart and put back together attraction.
Maskeyi takmayacakmışım. Işık basamadığım zaman maskeyi takmayacakmışım. Yine sizden gelen yorumlar sağ olsun.
Parts.
Beni aydınlattılar.
I think the employees refer to him as just the mangle.
Amcayı dinleyemiyorum. Amca vallahi kusura bakma ya vallahi.
I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. You know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Tamam, her şey şu an güzel görünüyor.
I can personally assure you that whatever
Aa, hop, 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 biri var. Oo, Bonnie 2-0.
tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Tükürdüm.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buzz, you know.
Bonnie. Bonnie. Kötü çocuk Bonnie.
Our guard during the day has reported nothing unusual.
Kötü çocuk Bonnie. Kötü çocuk Bonnie.
And he's on watch from opening till close.
Bonnie gitti. Bonnie nereye gitti?
Okay, well anyway, hang on.
Bonnie nerede?
I'll talk with you tomorrow.
Bonnie! Abi ışığı çok kullanıyorum. Işığı çok kullanıyorum. Hop, Bonnie, Bonnie, Bonnie. Açılmıyor. Açılmıyor. Oo, Foxy geldi. Foxy. Foxy geldi. Oo, bir şeye bastım. Kırdım. Bozdum. Bozdum. Ne oldu? Oo, çocuk geldi. Kötü çocuk geldi. Kötü balon çocuk geldi. Balon çocuk galiba ışığın açılmasını engelliyorum. Şöyle bir şey okumuştum. Öyle bir şey okumuştum. Balon çocuk geldi. Balon çocuğu hiç sevmiyorum. Çok çirkin bir balon çocuk. Gitti mi? Oo, güzel kardeşim. Nerede gitti balon çocuk? Gitmiş. Tamam. Balon çocuk gittiyse sıkıntı yok. Tamam, sakin. Sakin olun. Heyecan yapmayacaksınız bu oyunda. Bu oyunda heyecan yapmayacaksınız. Rahat rahat, her şey güzel. Her şey güzel. Işığınız yanmıyor mu? Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Basacaksınız düğmeye. Yakacaksınız ışığınızı. Yanmıyorsa yakacaksınız. Olmayan olacaksınız. Olduracaksınız ya. <gasps> Bonnie? Bonnie oralardan gelmiyordu bak. Bak geldi mi tek lokasyondan geleceksin. Farklı farklı lokasyonlarla benim kafamı karıştırmayacaksın Bonnie. Sevgili Bonnie, saygılı Bonnie. Of of, çocuğun sesi geldi. Balon çocuk delirtecek beni. Aa, yakamıyorum. Kim geldi? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Foxy. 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 Ya bunların 2-0'da varmış, 1-0'da varmış. Ben versiyonlarını anlamıyorum bunların. Niye? <gasps> Bonnie! Tak. Öldüm. Öldüm. Maskeyi çıkardığım an öldüm. Gitmiş gibi yapıyor. Aa!
Gitmiş gibi yapıyor.
Abi biliyordum bir de. Bir de biliyordum. Bir de biliyordum abi. Abi biliyordum. Biliyordum böyle olacağını bir de. Bile bile oldum ya. Bile bile lades oldu. Öyle mi deniyor? Bile bile lades mi deniyordu? Ya eskiden lades yapardık, şeydik. Tavuk yerdik böyle, bütün tavuk içinden bir kemik bulurduk. Lades kemiği olmazdı o muhtemelen ama kanat falan olurdu. Kanatı kırardık, ladese girdik derdik. Çünkü lades kemiği bulması kolay değildi. Bazen yiyordun falan, kaynıyordu arada. Ya şu kadar lades kemiğini yersen de pek hoş olmaz yani, kaynayacak bir şey de değil, neyse. Küçükken aile varken, aile ortamı varken öyleydi. Oh oh oh. Geçen oyun gitti. Geçen oyunu ağzına ettim. Şimdi de yapayım diyor. Ha. Taktik aynı adamın. En azından istikrarlı gidiyor. Çok güzel. O da çok güzel. Peki ben bunu gördüğümde ne yapacağım? Bir beni aydınlatabilirim. Ben bunu gördüğümde maske takmak istiyorum. Ben şu an stratejimi bu olarak geliştiriyorum. Ben bunu gördüğümde flash yakmaya devam etmeyeceğim. Ben bunu gördüğümde maske takacağım. Ama bana yaklaşmadan önce takmam lazım. Ama yakındayken taktığım zaman buçuk diye önüme atlıyor. Böyle tırstığım zaman çok hızlı konuşuyorum biliyorsunuz. İyi, en azından biliyorsunuz. Allah sar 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 sar. Hocam durun orada. Orada duracaksınız. Güzel kardeşlerim. Şeyi sarmam lazım. Şeyi sarmam lazım. Kutuyu sarmam lazım. Ho, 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 ho. Gitti mi? Foxy gitti. Biri sürünüyor sanki. Şimdi Steam'in açmanın zamanı mı? 120'lik çakı. 120'lik çakının Steam açmasının zamanı mı şu an? Yanlışlıkla adamın üstüne basacağım, öleceğim vallahi. Yok, ben Bonnie'yi gördüm, maske takacağım. Ha, şu an tünelde biri var. Tünelde biri var. Boru sesi duydum. Demir sesi duydum. Tünelde biri var. Tünelde biri var. Ya Bonnie git git git, Allah sen git ya. Hay diyor. Hay diyor, çocuk geldi. Ben maskeyi takıp oturacağım sonsuza kadar. Arada bir şey kurarım. Arada müzik kutusunu kurarım öyle. Ara abi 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 Foxy. Foxy. Foxy üstüme atlıyor. Müzik kutusunu kurmazsam Foxy geliyor. Foxy müzik kutusuna bağlı. Foxy müzik kutusuyla ortaklaşa çalışıyor. Hadi Foxy, kurdum müzik kutusuna, hadi. Hadi Allah, bir var. Aa Bonnie Bonnie ikisi de dolu. Bu çok çirkin. Bu çok çirkin. Niye o kadar çirkin? Niye o kadar çirkin? Müzik kutusunu sar. Aaaa! Ya onlar gelirse? Ya onlar gelirse? Gelmeyin. Gelmeyin. Herkes yerinde dursun. Oh! Oh, oh, oh. Atlayacak. Atlayacak. Atlayacak, bakmayın. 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 Dedim. Dedim. Dedim atlayacaktı. Atlayacaktı. Bundan sonra taktikler böyle. Böyle önlemler alınacak bundan sonra. Bundan sonra böyle. Onu orada gördüm, ben maskemi takacaktım. Ben yanlış iş yaptım. Ben yanlış yaptım. Ben orada maskemi takacaktım. Hata bende.
Hata bende. Hadi bu sefer geçiyoruz. Bu sefer biraz daha böyle sakin, biraz daha düzgün. Tamam. Bakalım her şey düzgün. Zaten ilk bir saat bir şey olmuyor diyecektim de gece 3'te oluyor. Oh, bunun daha gece 4'ü var, 5'i var. Muhtemelen 6'sı da vardır bunun, bilmiyorum. Daha 3. geceyi böyle geçemiyorsam ben nasıl geçeceğim acaba? Artık hiçbir fikrim yok yani. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok. Gelen giden yok. Şu müzik kutusunu sarmayı unutmadığımız sürece sıkıntımız yok. Sarmayı geçen bir unuttuk. Sarmayı geçen bir unuttuk. Canlı yayında unuttuk. Çünkü bir yandan salak gibi telefona bakıyordum ben canlı yayında. Canlı yayınları da arada takip edebilirsiniz. Korku oyun canlı yayın yaptığım zaman bayağı eğlenceli oluyor çünkü siz de bana ne yapmam gerektiğini falan söylüyorsunuz. Güzel oluyor, takip edebilirsiniz. Twitch.tv/orkunismak adresi. Neyse, canlı yayındaydık. Ben telefona bak, oyunu açtım. Telefona bakıyorum. Unuttum. Bakmıyorum oyun, ilgilenmiyorum. Hani ilk dakikalar bir şey olmaz. İlk bir saatte falan bir şey olmuyor diye ilgilenmiyorum. Bir geldim sonra Allah dedim sarmayı unutmuşum. Tam sarayım derken önüme bir şey atladı. Komik olmadı, gülmedim çünkü bayağı korktum ve rezalet bu korkuştu. Onun da kesitini muhtemelen YouTube'a atarım. Ama siz olun, hani bu oyunu oynuyorsanız kurun. Kurun yani. Bu benden size bir tavsiye. Güzel bir tavsiye armağan ediyorum size. Biri geldi. Biri geldi. Biri geldi. Biri geldi. Kimsin? Hello. Hello. Çocuk diyor. Hello diyor. Hello diyor. Kitty diyor. Çocuk diyor. Çocuk diyor. Hello diyor. Çocuk diyor. Var mı gelen giden? Yok. Hop hop. Niye? Foxy nerede? Sardığım için gitti herhalde Foxy. Tamam, o kadar da flash'ımı fazla harcamama gerek yok. Saat daha 1. Saat daha 1. Daha 5 saati var. Daha bunun 5 saati var. Daha bunun 5 saati var. Mükemmel sıkıntılar yaşıyorum şu anda. Daha 5 saati var çünkü. Oo, biri geldi. Biri geldi. Obrigado, obrigado, obrigado. Şeyde Portekizce teşekkürler demek. Ne alakaysa. Sanki çok şey dil bilgim var. Kendi okuluma gitmiyorum daha. Kendi dilimi öğren. Lan! Lan! Gitti. Sar, sar şunu, sar şunu, sar şunu, sar şunu, sar. Sar şunu ne ya? Sar şunu ne ya? Hap var, roj var, cigara var ya. Abi sar şunu ne? <laughs> Hiç o yönden düşünmemiştim. Hiç aklım oralara çalışmıyordu. Sar şunu ne lan? <laughs> Ay. Allah. Ben sar şunu sar şunu diye bağırırken yanımdan polis geçse alacak atacak içeri beni. Ben bunu gördüğümde bir dakika. Şunu biraz sarayım sonra maskemi takacağım. Bu daha mı hızlı gitmeye başladı? Maskemi takacağım. Ben o Bonnie'den korkuyorum. Ben o mor amcadan, kolu olmayan Bonnie'den korkuyorum. O bilmiyorum ya. Bilmiyorum, beni mutlu etmiyor Bonnie ya. Beni o Bonnie mutlu etmiyor. Niye açılmıyorsun? Niye açmıyorsun? Biri koşmaya başlıyor. Foxy koşar gibi yapmış. Arada ışığı yakmadığın zaman öyle oluyor. Işığı yakman lazım. Işığı yakman lazım. Işığı yakıp kontrol etmen lazım. Arada delirtmeyin adamı. Nereye gittiler? Neredesiniz? Neredeler? Neredeler? Olmamaları daha kötü. Bazen olmamaları daha büyük sıkıntı.
Bir şeyde biri var. Oo, yandan geldi bak. O ördek benim sinirimi bozuyor. Ördek benim sinirimi bozuyor. Neyse. Allah, flash'ımı çok azaldı. Çok çok yaktım çünkü. <gasps> Abi yine aynı şey oldu. Bakmayın. Bakmayın. Yine unuttum. Yine unuttum. Atlayacak abi, atlayacak. Bazı belki atlamaz. Atlayabilir. Sesten korkabilirim. Atlamadı mı? Atlamadı lan. Atlamadı. Atlamadı, şeyi sar. Bonnie değil, bunu sar. Hay mı? Hay dedi. Hay dedi. Hay dedi. Justin Bieber hay dedi. Sar. Sar. Foxy git. Foxy git, sardım. Foxy uza. Abi peki benim ışığım biterse ne olacak? Işığım biterse ne olacak benim? Oo, biri geldi. Biri geldi. Oo, gitti biri. Buradalar, çok yakındalar. Çok yakınlar şu an. Şu an bayağı yakınlar. Burada onları burada gördüğüm an, bunları burada gördüğüm an maskeyi takacağım. Şeyi sarmam lazım, bir yandan. Öldüm. Öldüm. Ama böyle bir şey yok ya. Ben böyle bir sıçrama görmedim ya. Gitti mi? Atlayacak bence. Bence yalan söylüyor. Bence atlayacak. Atlamadı. Abi bu kadar sürmüyordu o ya. Abi bu kadar sürmüyordu. Oo! Siz orada durun. Siz orada durun güzel kardeşlerim. Siz orada durun. Siz orada durun. Bak ya, 2 dakika ışıktan tasarruf yapayım, açmayayım ışığı dedim. 2 dakika ışıktan tasarruf yapayım dedim, yaptığınız muameleye bakın. Ayıp lan, ayıp lan. Ben yapıyor muyum ya? Ya ben sana soruyor muyum ya? Yine Ozan Güven'e bağladık ya. Her yerden Ozan Güven çıkıyor. Bu ne ya? Ozan Bey yapma ya. Bir dakika Feridun abi ya. Yok böyle bir şey ya. Ya yok böyle bir şey ya. Hay diyor bak, hay dedi, yine hay dedi. Hay dedi. Sar şunu, sar şunu, delirtme adamı. Sar şunu, sar şunu. Tak maskeyi, sar şunu. Kafayı oynatmam. Acaba maske takılıyken kafayı oynatınca bir şey oluyor mu? Korkuyorum. Bonnie mi? Bonnie mi? Bonnie mi o? Bonnie mi o? Bir şeyde biri var. Bordo tünelde biri var. Bonnie de geliyor, Foxy de geliyor. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Ya hadi hadi az münakaşaydı benimle. Çocuk da geldi. Çocuk da benim ışık yakmamı engelliyormuş. Öyle bir duyum aldım ben. Çocuk sadece ışık engelliyormuş. Çocuk bir şey yapmıyormuş herhalde. İnşallah. Tamam, gelen gitti, giden gitti. Tamam, temiziz şu anda. Çocuk hay dedi. Hay dedi. Oo! Buradalar. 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 Buradalar mı? Oo! Bonnie gördüm. Sar şunu. Tamam, burada. Foxy. Foxy. Foxy sar. Foxy sar. Tamam. O ördek orada dursun. Sakın önüme atlamasın o ördek, benim delirtmesin beni. Oh, daha 3 saati var. Daha 3 saati var. Daha 3 saati var. Daha 3 saat ne ya? 3 saat ne Allah aşkına ya? 3 saat ne ya? Ya bırakın ya, ben şey istiyorum. Erken erken çıkmak istiyorum mesaiden. Ben erken çıkmak istiyorum mesaiden ya. Vallahi vallahi maaş vermeyin, üstüne para vereyim, ne olur erken çıkayım ya. Ya vallahi ne olur erken çıkayım ya. Böyle bir meslek olmaz olsun ya.
Hay dedi. Hay dedi Ozan Güven, hay dedi. Ah tamam. Tamam, tünelde bir var. Tünelde Bonnie geldi. Bonnie tünele geldi. Bonnie tünele teşrif etti. Bonnie in the tunnel. Bonnie in the tunnel. Bonnie in the tunnel. Bonnie in the tunnel. Yo. Bonnie in the tunnel. O Foxy de geldi. Foxy de geldi. Foxy de geldi. Aa bitti. Bitti, ışık kalmadı zaten. Hello. Hello Kitty. Hello Kitty, Hello Moto. Hello Moto. Kaldık kaldık. Işığımız bitti. Flash'ımız bitti. Tebrik ediyoruz. Şu an Ankara'nın bağları oynayabiliriz. Bu bölüme geçeyim, Ankara'nın bağı. Banko. Banko Ankara'nın bağları oynayacağım. Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Abi. Ne yaptın ya? Ne yaptın? Ne yaptın abi? Niye? Niye? Niye böyle bir şey yaptın? <laughs> Niye? Üzdü, üzdü. Ah çok kötü, çok kötü, çok kötü. Partı burada bitiriyorum. Ben yine geçemedim. Ve yine geçemeyeceğim galiba. Bilmiyorum, bana yardımcı olmak için ne yapmam gerektiğini aşağı yorum olarak atabilirsiniz. Umarım bir sonraki bölümde geçerim artık. Dördüncü geceye teşrif edebiliriz. Hani şey, bilmiyorum galiba millet şey yapıyor. Yabancılar daha doğrusu. 5 gece 5 part yapıyorlar. Ben 5 gece 20 part falan yapıyorum geçemediğimden ötürü. Kusura bakmayın artık. Beğendiyseniz de daha fazla Five Nights at Freddy's gelmesini istiyorsanız like yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın dedim arada. Bay bay. Bazen hızlı konuşuyorum, anlaşılmayabiliyor. <laughs> Hoşçakalın. Abi iyi yanıyorum, sen ne yapıyorsun?
Yanıyorum lan, ne oldu lan?
Ne, annem benden hiç bahsetmedi. Ne diyor ya? Eyeliner çekiyor bir de gözüne, tipe bak.